Kumandayı ver
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte istediğimiz oyunu oynayabileceğiz. Arkadaşlar, arkaya da tabiden bir şey açtık ama neyse. Arkadaşlar, ben vallahi bir oyunu çok oynamak istiyorum, Roblox, ama maalesef kapandı. PUBG Mobile mi oynayalım ki? Ben değil, ama
Çocuğuma maaşın kesinleşsin salacak.
Evet. Aha, buldum lan. Dur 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 dur. Evet arkadaşlar, bulduk. Neredeydi o?
Cevap bekliyor musun cidden?
Brawl Stars'ı. Ama Brawl Stars'ta da kupa çok kötü oluyor. PUBG çekeceğiz mecbur arkadaşlar. Allah!
Abi ya. Yapılan şeyler de güzeldir.
Oyuna baştan başlayak lan.
Lüzumsuz cevaplar. Bazen espriler.
Ne?
Hayatında şunlar için yarış abi ya.
Oğlum, oğlum, geri dön, geri dön. Hayır, ne oluyordu?
Daha neşeli biri olacaksın.
Oy.
Bana yetmiyor.
Bu mecbur.
Oğlum, ne oldu lan?
Dizisi var ya annem
Oğlum ben.
Neşeliyim demedim. Benim neşem bana yetiyor dedim.
Bunu açacağız. Jokes. Jokes. Agam bak. Agam box diyorum. Among Us'a yeni bir ad buldum arkadaşlar. Bogasus ve Agam Box. Merak ettim hangi adı daha iyi. Bu arada kardeşim yanımda, affedersiniz. Sesim biraz gelmeyebilir. Çünkü arkadaşlar daha mikrofon alamadım. Ama kulaklığım var. Ama takamadım çünkü kayboldum. Aramaya çalıştık. Bulamadık. Babam inşallah bulur. Bulun mu baba? Baba, kulaklığı bulun mu? Biliyoruz ama daha şeye bağlanmadı.
Şöyle bağlayalım.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi oyun klasik. Anladık biz klasik.
Teklif ederken takım elbise giyiyoruz.
Evet. Aa, başladık. No. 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 What the fuck? Hareket etmiyorum. Biraz AFK kaldım. Affedersiniz arkadaşlar, pencereyi kapattım. Papuç yok. Papuç. Ne haber? Affedersiniz arkadaşlar, kardeşim telefona bakıyor.
Selamünaleyküm. Benim videolardan açtı kardeş. Kardeşler benim videolar. Oğlum şudur lan gerçek. Ya Rabbi. Abba Allah. Dondum. Dondum anam. Uçak. Nereye atlam kardeş? İstediğimiz yere atlarız be. Aha tam istediğim yer. Tam. Cücüm gibi buraya iniyoruz kardeşler. Ejderha mı lan o? Aha ejderhaya biniyor. Çat ejderhaya bindim. Allah! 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 Yardım edin lan! Düşüyorduk. Düştük. Oğlum ilk de canım gitti lan. Oğlum. Oğlum. Oğlum vurma oğlum. Oğlum vurma vurma oğlum vurma. Lan vurma oğlum vurma vurma. Daha yeni başladık. Vurma vurma. Lan vurma oğlum vurma vurma vurma. Lan vurma diyoruz oğlum. Vurma. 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 Vurma oğlum. Vurma lan vurma bak. Oğlum vurma diyorsak vurma lan. Oğlum vurma vurma vurma. Vurma diyorsak da vurma ya. Canım gitti senin yüzünden. Şurada biraz can alayım. Oğlum ne yapıyorum? Kedime aşı mı yaptım ben? Kedime yok. Ya Uzi de değil oğlum. Oğlum Uzi modda mıyız lan biz? Niye sürekli vuruyoruz? Aha selamünaleyküm kardeş. Kardeş bana ne vuruyor? Bir düşman öldüresim var şu an harbi diyorum. Harbi diyorum düşman öldüresim var. Düşman var mıdır ki? Şurada sandık var. Nerede o? Bir numara taşınıyor bu. Allah! Nerede o? Nerede? Nerede?
Ya oğlum. Ölmüş ki bu. Hay seni ananı. Oğlum ya. Yine o Freezon yerine gideceğim. Nerede orası? Heh şu. Geliyor bu. Karlı yer nereye? Karlı yere gitmem lazım. Açtım paraşütü, gittim yollara, uçtuk uçtuk. Wii, wii. Wihi. Hop hop uy. Oğlum oğlum. Ya oğlum bir zıplayamadım. Oğlum. Oğlum illa böyle mi çıkacağım ya? Uy. Bu arada PUBG'yi bana biri öğretti. Nasıl öğretti? Eymen öğretti. Eymen. Adını unutuyorum sürekli kanka. Özür dilerim ama adını sürekli öğretiyorum. Kanka sen de PUBG'ye girmiyorum. Eğer videoyu izliyorsan artık PUBG'ye girer misin? Seninle oyun oynamak istiyorum. Üf. Bu arada arkadaşlar kaç gündür PUBG videosu gelmemiş. Ekstra bir yere belki koyabilirim. Çünkü ben daha YouTuber'lığa bazen yeni başladım. Birazcık yeni başladım ben YouTuber'lığa. O yüzden belki koyamayabilirim. Ya. Ya 3 numara senin ben. Nerede o? Nerede? O vuran kişi kimdi? Harbi merak ediyorum. Arkadaşlar bu arada biraz şekil olmaya başladım. Yuh, ne oluyor? Ejderha mı doğdu? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Burada biraz çıkayım. Allah! Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Allah! Allah! Vurma lan! Cumali! Cumali! Cumali oğlum Cumali! Cumali! Oha! Gidiş var şurada. Yok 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 yok. Aa, yakma şey aldım. Dur dur. Bir fikrim var. Adana Hugo Badana Rugby. Bir şey olmadı. Hayır kafama.
Oğlum mermim bitti lan artık. Ejderha uyandı zaten. Kaç. Kaç kaç kaç. Lan numaralar yardım edin bize. Yardım edin lan. Yardım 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 lazım. İçeride biri varsa ağzına çöz bunu. Yukarıdan görünüyor mu ejderha? Allah tövbe bismillah. Oğlum ejderha. Allah 2 numara öldü. Burada bir oyuncu falan var mıdır ki? Haritaya bakalım. Sadece 3 numara var. 3 numara geliyorum lan 3 numara. Oğlum ne oluyor lan? Şuradan biri ateş ediyor bana. Kim lan o? Kim lan o? Hop. Nerede o? Bak şuradan ateş ediyor. Her yerden bana ateş ediyoruz. Bak olay bu dur. Hadi lan. Ateş etmeyin lan. Nerede lan? Nerede? Ulan ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Oğlum ateş eden kim? Ateş eden kim? Şunu öldüreceğim. Nerede? Nerede? Ağzına çakacağım şimdi. Ulan ağzına çaktım. Niye ateş ediyor sürekli? Oğlum ateş etmeyin artık. Bak şuradan bir yürüme sesi geliyor harbi diyor. Oğlum. Buraları bir yere bir sis bombası atacağım. Oğlum ne oluyor lan? Biri ateş ediyor. Biri ateş ediyor. Yemin ederim biri ateş ediyor.
Oğlum. Ateş eden kim? Şurada bir yerde ateş eden var. Bak. Ya. Vuracağım hepsini. Ya. Uy! Headshot. Headshot vurdu. Oğlum kim orada? Kim? Kim oğlum? Kim? Kim? Allah Allah. Oğlum biri vuruyor. Olmaz çıkacak Allah. Biraz enerji içeceği içecek. Kaç gündür ben siz yokken PUBG oynadım bu arada. Ya kim şu? Ya Uzi miyiz oğlum biz? Şurada biri ateş ediyor. Çık bakalım şuraya. Çık. Oğlum çık. Oğlum çıkacağım bu kadar. Bak şurada. Ulan en son çakacağım ağzını. Neredesin lan? Ya ateş eden kim? Haritadan görüyorum. 3 numara ateş ediyor. Nerede o? Nerede? Nerede? Ağzına çakacağım şimdi ben onu. Nerede lan o? Nerede? Çakacağım şimdi ağzına. Aa! Kılıç alıp ağzınıza tutarım ya. Nerede o ateş eden? Nerede? Ulan şimdi öldüreceğim seni de. Çaktım mı ne oluyor? Nerede o? Çat çattık. Attık.
Ulan bak şimdi vuracağım ağzına. Neredesin sen? Ya sen mi vuruyordun bize kaç saattir? Allah Allah. Kaç saattir bize vuruyor arkadaş. 3 numara öldürdük ben. Vay. Ben de yok. Uy helal lan. Gir. O. O. Ne oluyor? Oha ejderha. Lan ne oluyor? Oğlum kapattın. Dur giriyorum dur. Dur lan bekle beni. Beni bekle lan geliyorum. Beni bekle. Buz doğan ejderhası. Oha. Gel lan. Ulan 3 numara gel. 3 numara ben zıplıyorum ben. Zıp. Oğlum buz doğan ejderhasına biz hiç gitmedik. Harbi. Buz doğan ejderhasını ben biliyorum. Evet orada. Oralarda bir yerdeydi. Oğlum. Bak gelmedi bak. Oralarda bir yerde değil. Şuradan gidelim dur. Onu bulacağız. Onu bulacağız. 3 numara nerede? 3. Ejderha orada. Ha, ejderha. Ejderhanın nerede olduğunu biliyor mu? Ejderhanın yanına gitmiş mi? Gitmiş. Ejderha şu an orada. Tamam bu yoldan gideceğiz. Bu yol. Allah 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 Allah. Burada bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Allahu Ekber geldik yallah. Yallahu Bismillah.
Allah! Çak çak çak. Çak çak çak. Vuracağız. Çata basa vuracağız. Çata basa vuracağız arkadaşlar şu. Şuna çata basa vuracağız. Gözüne falan mı? <laughs> Gözüne vurdum adamı. Burada çok daha da güvenliymiş meğer. Kılıçla vursam daha mantıklı. Koça! Ağzına falan vurdum. 3 numara nerede? Ben bunu öldürmeye çalışıyorum. Bu böyle olmayacak, ölmüyor. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor la? Ne oluyor? Allah, kılıcımın mermisi bitti. O zaman al sana bombe. O zaman kılıçla saldıracağım. Ah! Ulan mermim de yok hiç. Buz doğan ejderha. 3 numaranın olduğu yere gidiyorum ben. Arkadaşlar buz doğan ejderhasını gören oldu mu? Ben hiç oraya gidemedim. 3 numara geliyorum kafana. Arabayla mı gidiyorlar? Silahlarımın canı gitti. El mermisi yok.
De. Hop de. De yavrum de.
Arkadaşlar kaç saattir konuşmuyorum, affedersiniz. Çünkü odaklanmaya çalışıyorum. Hadi be. Arkadaşlar konsantre olamadım. Hiç konsantre olamadım. Konsantre olamıyoruz. Of. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Yani çok yoruldum. Gözlerim ağrımaya başladı. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Beni izlemeye devam edin. Çünkü beni kimse izlemiyor. Ve arkadaşlar iyi bir kanal varsa Emir kanalına gidip ona sorun. Arkadaşlar, tamam mı? Ben çünkü kaç gündür onunla iletişim kuramadım. Ve mesaj atsam bile yok. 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 Leon'la bile yapıyorum. Leon. Bil.
Neyse arkadaşlar. Siz kendinize çok ama çok çok iyi bakın. Ve bye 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 bye.